Şimdi biz kabristana gidince özellikle böyle belli tanıdığımız kişi veya kimseleri de ziyaret ediyoruz ya, onların kabrine gidiyoruz ya. Girdikten sonra bu dua yapılıyor girerken ve özellikle de o kimsenin kabrine gittiğimizde, onun yanına geldiğimizde bir de ona özel olarak selam vermek. Bu da sünnette var kardeşlerim. İşte Esselamu aleyküm ey falanca, artık ismi kimse, ona selam vermek. Ona selam verdiğimizde kardeşlerim o bizim selamımızı işitir ve biz işitmesek de o bizim selamımızı alır. Allah ona ruhunu geri döndürüp senin selamını işitir ve alır ve bundan dolayı hatta mutlu olur, sevinir. Bunu ifade eden sahih hadisler var kardeşlerim. Özellikle İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyim, yani biz selefilerin en büyük imamlarımızdan olan bu iki alim bu hadisleri nakletmişler ve bunu takrir etmişler, bunu açıklamışlar. Hatta bakın İbnül Kayyim rahimehullah Kitab-ı Ruh'ta şöyle söylüyor. وَالسَّلَفُ مُجْمِعُونَ عَلَى هَذَا. Selef bunda icma etmişlerdir diyor. وَقَدْ تَوَاتَرَتِ الْآثَارُ عَنْهُمْ. Seleften rivayetler tevatür derecesinde gelmiştir ki بِأَنَّ الْمَيِّتَ ölü يَعْرِفُ زِيَارَةَ الْحَيِّ لَهُ dirinin kendisini ziyaret ettiğini bilir وَيَسْتَبْشِرُ بِهِ ve bununla sevinir, mutlu olur diyor subhanallah. Oradan gidene kadar o ölü onunla rahatlar, huzurlu olur diyor.